Evet, İlker Reis nasılsın?
Ne diyeyim ben şimdi? Ben en önce hoş geldiniz Bademli'ye.
Yani sen hoş bulduk, sağ olasın.
İzmir Güzelyalı'dan. Ee, sizi gönderen zaten adam. Çağlar Kaptan balık turu yap düzenliyor.
Bahsedelim biraz. Evet.
Biz de e, bir arkadaşla yeni tekne yaptık. Bir yaşında teknemiz var. Pardon.
Bak istersen şey yaparız.
Yok, sıkıntı yok. E, biz de gezi işi yapıyoruz. Bak siz yeni arkadaş, baba dostu benim bu. Adamdır. Saygılıdır. Babası da kendi de saygındır. Çağlar Kaptan saygın. Biz saygılı insanlarla, saygın insanlarla, adamlarla bu işi yapıyoruz.
Harika.
O arkadaş bak Dikili, o da çok efendi çocuktur.
Zaten öyle yürüyor, öyle gidiyor.
O da Dikili'den, o da bizim bunlardan.
Şey yaparız şimdi.
Dikili Limanı'nda, Badem Limanı'nda herkes sever, sayar beni.
Bir gösterelim.
Herkes saygılıdır.
Harikasın.
Evet.
Zaten duydum. Daha tanışmadan namın geldi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol. Evet.
Eksik olma.
İyi olmaya çalışıyoruz. Ahlaklı olmaya çalışıyoruz. Başka ne diyeyim ben?
Sen şimdi ne iş yapıyorsun? Şu an ne yapmayı düşünüyorsun?
Şimdi ben şu an e, şimdiye kadar Sübye hava atıyorduk, Atbat hava atıyorduk.
Ne söyleyelim? Hı.
Atbat yasaklandı şimdi biliyorsun.
E tabi döneme var herhalde, evet.
Yasaklandı. Şimdi kaptanlığa başladı. Atlas kaptanla.
Onunla bir tanıtacağız birazdan.
Turumuz evet.
Heh.
Badem'den çıkış yapıyoruz. Dikil'den çıksak mesafe var iki yüz saat. O açı orada biz kap, aşağıda kap. Herkesin beşte altıda geliyor mesela. Biz dokuza kadar karşı insanlar para veriyor.
Ha, evet.
Senede bir sefer para veriyor. Verdiği paranın hakkını verelim diyorum ben. Öyle şey yapıyorum.
Çok güzel.
Elimizden geldiği kadar en önce aile ve vicdan. Vicdan biliyorsun. Aile her yere giriyor. Vicdan. En önce ben vicdanımı kullanıyorum. Tekne sahibiyle beraber aynı. Bana dedi dayı sen sorumlusun bu işten. Elimizden geldiği kadar dürüst, ahlaklı olmaya çalışıyoruz. Eğlendirmeye çalışıyoruz. İnsanlar para verdi mi? Ya biz bugün İlker Kaptan'a gittik. Atlas Kaptan teknesinde. Çok memnunuz. Aldığı paralar helal olsun desin yeter.
Evet.
Çalımızdan çalımızdan biz paramı geçirmeyiz. O da on numara bir şey. Babası cennet mekanı olsun.
Amin. Allah rahmet eylesin.
Ee, tekne bana kaldı işte uğraşıyor. Eniştesiyle beraber.
Ne güzel.
Çok saygılı çocuk bu da. Dikili sayarlar sayarlar bizi. Çağlar Kaptan yine benim çok özelimdir.
Söyledi, bahsetti.
Karşıyaka'da da var.
Maşallah.
Abilerimiz var. Çağlar Kaptan özeldir benim. Eşi, çocukları, bıcırık diyorum ben. Kız çocuklarına bıcırık diyorum ben.
Felaket maşallah.
Evet.
Güzel bir evladı var.
Maşallah bıcırık.
Allah bağışlasın.
O sezon bitti mi eşimle Ilıca'ya geliyor bizim.
Evet.
Bu sene dedim onu anlattım yakın bize.
Yerleri var.
Git yanaş oraya dedim ben. Eşiniz var. Çalı çocuk var.
Var var. Elinden öper. on bir yaşında kızım var.
Maşallah. Bittim. Öldür beni. Kızmazsa öldür beni. Bende de iki tane oğlan var.
Maşallah. Maşallah.
O, biri otuz iki yaşında ufak olan bekar. Öteki de otuz altı yaşında, o da Dikili Belediyesi'nde çalışıyor.
Oo maşallah. Ya sen filinta gibi adammışsın ya.
Sağ ol Allah razı sağ ol.
Bakma yaşa diyor da ya doğru söylemiş.
Sağ ol Allah sağ ol.
<laughs> Çağlar bahsetti, gördüğün gibi değil o dedi yani, delikanlıdır.
Aynen. Sağ ol Allah sağ ol sağ ol. Dişleri gitti kendisi de. Ne yapalım işte.
Uğraş, ufak olan da balıkçılık yapıyor.
İyi. Süper.
O kadar diyorum. Herkes bir sever, sayar. Gel Dikili Limanı'na, adam de direkt beni gösterirler. Allah, ben de Ala'ya gittim zaten Çağlar Kaptan diyorum.
Ben de, ben de.
Sizi tanıdığıma memnun oldum.
Eksik olmasın. Ben de memnun oldum.
Ailenize, eşinize, dostuna, büyüklerinize, küçüğünüze saygılarım olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Telefona şey hiç gerek yok. Bademler gel, İlker Kaptan da herkes bir ben varım İlker olarak.
Başım üstüne. İnşallah yapacağız.
Dikili Liman'da da İlker bir ben varım. Adam bir İlker var, patates İlker var.
Tamam.
Biz adam İlker diyorlar bize.
<laughs>
Karışmasın patates bile.
Laf yerine gitti diyorsun.
Aynen aynen.
<laughs> Patates.
Birinci benim şeyim çat çat lafım. Direkt. Sevmiyorsam direkt. Ama karşıdan da aynısını bekliyorum.
Tabii.
Aynen.
Her zaman içten gelen güzellik karşılıklı olacak abi.
Aynen aynen. Şükür Allah, şükür Allah.
Gerisi geliyor. Maşallah, maşallah.
Şükür Allah, şükür Allah.
Maşallah.
Eş dost sev bizi. Allah razı olsun. Seni tanıştıranların Allah razı olsun.
Amin.
Tekrar İlker Kaptan'dan.
Ben de memnun oldum. Eksik olma. Zaten Çağlar demiş mi bitti iş. Bir de hakikaten yani söylediği gibi.
Allah razı olsun. Sağ ol, sağ ol.
Ben şu an ekrana konuşuyor gibi değilim yani.
Eşin dostun olur. O evet.
Maşallah var.
Eşin dostun olur. Bize gönder. Yani ille de biz paralar çıkacağız diye de bir şey yok.
Yok.
İşte yarın benim aile dostum gelecek. Ben dedim kaptanın parası almıyorum, şunu almıyorum.
Başım üstüne.
Abi dedi, bana niye söylüyorsun dedi. Bir söylemek ben de ahlak şeyidir. Yani olmaz tamam bana her şeyi bıraktı ama olsun bizim evladımız o. Olsun. Ben emekli adam zaten. İyi kötü.
Maşallah.
İyi yerde dostlarım var. Vicdanlı, ahlaklı dostlarım var.
Onlar biriktirmişsin ya dostları işte.
Evet, çok. E, bir altı sene yurt dışım var Arabistan'a.
Hmm.
Bir yardımcılık yaptık. Sonra İngilizce öğrendik orada. Az bir şey Filipince var, Urdu var.
Oh.
Urdu dili. Arapça pek şey yapmadık. İngilizce'de derdimiz.
Yetti sana. Ye derdini anlattın, çalıştın.
Derdimizi anlatıyoruz.
Maşallah.
Zaten bizi gören zaten bakıyor diyor. Gerekiyor İngilizce anlaşıyoruz zaten biz.
<laughs> Çok güzel.
Bir de senin güzel insanlar denk gelince bize Çağlar çok mutlu oldum ya.
E, eksik olma. Şimdi kaptanım tur için ve öncelikle e, numaralarınızı şöyle yukarı bir yere yazacağız.
Allah sağ ol. Buyurun. Evet çok sağ olun.
Ben videoda bir şey yaparım, ilan yaparım.
Tamam çok güzel. Çok sağ ol.
Zaten biz şimdi balık videoları paylaştığımızda zaten altta otomatikman nerede yapıyorsunuz, hangi balık avı, kaptan var mı?
Tabii tabii.
Burada hiçbir zaman şey yapıyoruz. Gerçekten insanların güzel bir turda gitsin, eğlensin ya da balığını tutsun istiyoruz.
Aynen aynen.
Hobiyi yapsın istiyoruz.
Tabii ki tabii ki.
Bunlarla ilgili yönlendireceğimiz insanlar.
Bizim burada sadece gezi işi var.
Tabii tabii.
Şu an bizde gezi var.
Tamam, şimdi de gezi bölümünde de gezi isteyenlere de gezimizde sizi yönlendiririz.
Evet gezi. Evet. Hı, aynen. Sen anlat bakalım.
Öncelikle eee, ekibim, dayım İlker Kaptan. Öncelikle size teşekkür ederim. Bu imkanı sunduğunuz için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ ol.
Buradan Çağrı Kaptan'a selam gönderiyorum. Biz gezi turu işi yapıyoruz. Amacımız insanlara Dikili'nin güzel koylarını, Bademli'nin güzel koylarını gezdirmek.
Aslında fazla bir şey söylemek istemiyorum. Ee, İlker kaptan hepsini anlattı.
Olsun. Söyle sen. İçinden söyle söyle.
Turda farkımız anlaşılır diyorsun.
Turda farkımız anlaşılır bizim.
Eyvallah.
Teknemizin ismi Atlas Kaptan. Ben Fırat Kaptan. Büyüğümüz İlker Kaptan. Bir de aşçımız var teknemizde. Şimdi şöyle bir şey var bizim e, teknemizde bir de. Kendiniz getiriyorsunuz, kendiniz pişiriyorsunuz.
Oo, çok güzel.
İsterseniz tabii ki tabii ki.
Güzel bir konsept.
Tabii. İsterseniz yemekli, isterseniz balık, köfte biz alıp kendimiz servis ediyoruz size. İsterseniz aşçımız var, mangalı sizlere yakıyor, sunuyor. Biz servis ediyoruz. Çayımız kahvemiz bedava, ücretsizdir tamamıyla.
Çok güzel.
Yani yiyeceklerini içeceklerini gelsinler.
Memnun kalmayacaklarını sanmıyorum tabii ki bu kadar güzel ikrama ve servise göre.
Tabii ki tabii ki.
Herkesin ne istediği şu dönem bu.
Aynı zamanda e, istediği koyda hangi koyu beğenirse biz burayı beğendik. Orada kalıyoruz. Hani kendi biz burayı gezelim buraya gezelim yok.
Çok güzel.
Vakit önemi yok.
Evet.
Aynen vakit bak müşteri memnuniyeti önemli bizde.
Müşteri memnuniyeti önemli burada bak.
Buna para veriyorsun.
Çok güzel. İyi, peki tekrar teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederim buradan.
Turumuz için numarayı bırakacağız. Gerekli e, isteyenler buradan ulaşabilir.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı hayırlı işler versin.
Sağ olun cümlemize.
E ustam.
Çok sağ ol.
Kaptanım. Tebrik ederim tekrar.
Çok sağ ol. Sağ ol.
Seni memnun oldum tanıştığıma.
Allah razı olsun. Sağ ol. Hakkını helal et. Sağ ol. Her zaman her zaman bekleriz.
Helal hoş olsun.
Ben kendim zaten Bademliyim. yirmi yirmi üç yıldır hani Badem.
Ha, söyledin sen.
Bademli nerede koy, nerede taş, nerede çöp, kim artı kim eksi nokta diyorum orasına.
Valla. <laughs>
Ben de sıkıntı yok. Herkes, bütün kaptanlar tanır bizi.
Eyvallah eyvallah. Eksik olma.
Her kim ne kadar para veriyorsa fazlasının hakkını alır bizde. Hani ne zaman bize bot gelecek vaktiniz yok, öyle kaçarız. Vakti işimiz yok.
Çok güzel.
Çünkü insanlar para kazanmak çok zor. İnsanlar senede bir şey eğlenmeye geliyor. Herkes verdiği paranın hakkını alacak.
Çok güzel.
Nokta diyorum. Adamlar, efendiler bizim tekneye geliyor.
Hadi bakalım. Hadi rast gelsin, işiniz gücünüz rast gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Görüşmek dileğiyle.
Sen de, sen de hakkını helal et bize. Çok teşekkür ederim.
Helal olsun, helal olsun benden de.
Çok sağ ol.
Çok memnun oldum.
Çok, ben çok memnun oldum.
Biz de çok memnunum. Çok sağ olun.
Eşinize, dostunuza selam, saygılarım olsun.
Çok teşekkür ederiz her şey için.
Aleykümselam.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Afiyet şeker olsun. Delikanlım benim. Adam öyle diyorlardı.
Eyvallah, sağ ol. Evet. Adamlar bende efendiler.
Evet.
Çok sağ ol. Çok sağ ol. Bu Dikili'den de dostum.
Size de memnun oldum.
Bu da evlat bizim.
Görüşmek dileğiyle.
O da evlat bizim Dikili'de. O da on numara bir çocuk.
Evet. Eyvallah.
Dikili'de bizi tanımayan yok yani. Artık Badem Dikili'de.
Maşallah maşallah.
Sağ olsun.
Hadi görüşürüz, hoşça kal.
Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol.
Senden razı olsun.